Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlere M X C borsası üzerinden vadeli işlem yapmanın avantajlarından bahsedeceğim. M X C borsası vadeli işlemlere çok fazla önem vermeye başladı ve bununla birlikte ilk beşe girdiğini görebiliyoruz. Çok güzel etkinlikler yapıyor, çok güzel kampanyalar yapıyor. Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Bunlardan birisi de arkadaşlar, toplam ödül havuzu yüz B T C olan bir etkinlik var ve bunun başlamasına, e, direkt olarak bir gün kaldığını görebiliyoruz. Sizler de buna kaydolabilirsiniz ve yapmanız gerekenler çok basit. Normal bir şekilde borsada işlem açıyorsunuz. Yine arkadaşlar hem hacim yaptığınız için para kazanıyorsunuz hem de arkadaşlar burada bir P N L yarışması olacak. Yani siz e, direkt olarak ne kadar işlem hacmi oluşturdunuz, ne kadar kazandınız ve burada ne kadar oranla kazandınız. Yani yüzdesel olarak kazanç, e, oranınız sizi birinciliğe dahi götürebilecek ve burada ödül havuzlarını görebiliyorsunuz. Peki nasıl kaydolacağız? Burada kaydolmak için arkadaşlar bakın bize şunu söylüyor. Vadeli işlem bakiyemizin en az üç yüz dolar üstünde olması gerekiyor. Burada hemen transfer edeceğim ve videoya devam edeceğiz. Evet, transfer işlemini tamamladım arkadaşlar. Burada kaydola tık-, tıklıyorum ve başvuru başarıyla gönderildi şeklinde bana bir uyarı geliyor ve kayıt yapıldığını görebiliyorsunuz. Yani kayıt olmak bu kadar basit ve dediğim gibi ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmıyor aslında. Diğer borsalarda işlem yapıyorsanız, scalp işlemler yapıyorsanız, hızlı hızlı işleme girmeyi seviyorsanız, çıkıyorsanız bu sizin için bir avantaj oluyor. Neden diyeceksiniz? Hacim oluşturuyorsunuz ve hacim oluşturmak biliyorsunuz vadeli işlemlerde çok daha basit arkadaşlar. Örneğin siz yüz dolarla yüz x işlem açtığınız zaman on bin dolarlık hacim oluşturmuş oluyorsunuz ve bunu açıp kapatma ile birlikte tamamlayabiliyorsunuz. Yani on bin doların tamamını işleme alıp, e, burada bir işlem süresi yok. Siz hacim oluşturuyorsunuz, e, ve burada işlemi tutma süreniz veya işlemi şu kadar sürede kapat gibi bir, e, derdiniz de yok. Yani önemli olan burada işlem hacminiz ve onun haricinde burada yine çark çevirebiliyorsunuz hacminize bağlı olarak. Kalan hakkınız burada yazıyor ve tabii ki işlemlerde başarılı olursanız da burada P N L oranı sıralaması, işlem hacmi sıralaması ve P N L miktarı sıralamasında yer alabiliyorsunuz. Bunlar güzel, e, ödüller bence. En azından işleme girerek sizler ödüllenmiş oluyorsunuz. Ve bununla birlikte bir diğer önemli kısım da şu arkadaşlar, sıfır piyasa yapıcı işlem ücreti etkinliği başlıyor. Yani siz işlemlere girerken biliyorsunuz komisyonlar ödüyorsunuz. Bu komisyon oranını şu anda bir Aralık'tan itibaren sıfırlayacak. Yani siz her paritede işlem açabileceksiniz ve burada yüksek komisyonlardan kaçınmış olacaksınız. Bence bu da çok önemli bir özellik. Çünkü dediğim gibi scalper işlemlere girenler veya intraday gün içi, e, trade yapanlar ne yapıyorlar arkadaşlar? Sık sık işlem yapıyorlar ve bununla birlikte bazen, e, komisyon ücretleri çok yüksek olabiliyor.
M X C bunun da önüne geçiyor. Aynı şekilde yorum açıklama kısmında bulunan linkten üye olursanız da arkadaşlar yüksek komisyon ücretlerinden korunabilir. Spot ve vadeli işlemlerde daha düşük komisyonlar ödeyebilirsiniz. Bunu da söylemek istiyorum. Onun haricinde yine kimlik doğrulaması yaptığınız takdirde de on dolar vadeli işlem bonusu kazanabiliyorsunuz ve bu vadeli işlem bonusuyla işlem açıp onu nakite çevirebiliyorsunuz. Bu da gayet güzel bir diğer özellik ve burada yine arkadaşlar siz vadeli işlem alım satım turu yaptığınızda bunlara da katılabiliyorsunuz. Bakın burada F N M D yazıyor. Ödül kazanmak için buradan kaydoluyorsunuz. Yine burada bakın sizlere F N coin'i veriyor arkadaşlar. F N N F T'sini veriyor. Yine burada bir coin çeşidini veriyor. Yine Freedom coin'i bakın çok yakında olduğunu söylüyor. Bunlara da nasıl katılıyorsunuz? Burada arkadaşlar vadeli işlemlerden vadeli M D'ye geliyorsunuz. Bakın burada M X C iki bin yirmi iki bu Dünya Kupası'na özel etkinliği. Buna da e, mutlaka kayıt olmayı unutmayın. Dediğim gibi işlem yaparaktan aslında hem siz ödülleniyorsunuz hem de normal işlem yapıyordunuz zaten. Diğer borsalar size bir ayrıcalık tanımıyordu ve M X C bunu yapıyor arkadaşlar. Ve buna bağlı olarak da dediğim gibi M X C borsası ilk beşe yükseldiğini görebiliyoruz. İlk tanıtan borsa, ilk tanıtan kişilerden biriyim hem spotta hem e, vadeli işlemlerde. E, yine bunların da arkadaşlar nasıl kullanıldığına dair videoyu bulabilirsiniz. Yine onların da linklerini aşağıya bırakacağım. Dediğim gibi bunlara katılabilir ve ödüllerden sizler de faydalanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.